Padok TV'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın Internasyonel Yarış Günü'nün ikinci kısmı gerçekleşecek. Ben de birkaç isimden bahsedeceğim. Günün üçüncü koşusunda şartlı bir mücadelede burada 6 numaralı Wolf Brothers Ankara'dan çok hazır bir şekilde geliyor. Uzun mesafe galopları yeterli gibi görünüyor. Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Rakiphanesinde ise İstanbul'da yine ciddi hazırlıklar içerisinde olan 1 numaralı Geminas'ı değerlendirebiliriz. 5. koşu şart 4 mücadelede 2 numaralı Viking. Bu isim çok uzun aradan ardından 200 gün aranın ardından İstanbul'da ciddi bir performans göstererek yakın ara farklı ikinci kalmıştı. Bugün 21 gün aranın ardından ciddi yine hazırlanıp gelen 2 numaralı Viking, ben ikinci altıgayanda açılış yapmasını bekliyorum. Banko önereceğim. Daha sonrasında 6. koşu Uluslararası Malazgirt koşusunda burada da yabancı atlardan 11 numaralı RB Merilia isimli safkan. Yani son yarışında grup 1 kazanarak buraya geliyor. <laughs> Yani bu grupta katı zamanı elbette ki bizi en iyi şekilde temsil edecektir ama ben 11 numaralı safkanın yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden onu ilk planda önereceğim. Sonra tuttuğunuz isimleri değerlendirebilirsiniz. Daha sonrasında Uluslararası Topkapı Koşusu Grup 3 mücadele. Burada da 1 numaralı Austral, yine yabancı bir isim. Ciddi bir at olduğunu düşünüyorum. 36 gün aranın ardından gelecek. Onun da ben kazanmasını bekliyorum ama son yarışında çok ön tarafta çok yüksek tempolara girdiğini düşündüğüm 8 numaralı Patrick Star ve şampiyon 2 numaralı Burgas'ta benim şablonda yer alacak bir diğer ikili olacaklardır. Daha sonrasında 8. koşuda Boğaziçi koşusunda, Uluslararası Boğaziçi koşusunda burada da ben öncelikle önereceğim isim 4 numaralı Right Delighting olacak. Ben Right Delighting'in bu yarışa çok iyi hazırlandığını gördüm. Ciddi hazırlıkları var. Mehmet Kaya idaresinde yarış kazanmaya yakın gördüğüm bir isim. 5 numaralı Simka Mil yine yabancı atlardan biri. Çok formda geliyor buraya. Aldığım bilgiler doğrultusunda kazanır görüşü var. Onu da sizlere iletmiş olayım. Daha sonra yine tuttuğunuz isimleri değerlendirebilirsiniz. Daha sonrasında Kraliçe 2. Elizabeth koşusunda 9. koşuda da 6 numaralı Loco Sugar son yarışında bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben. Sanırım çaprazla ilgili bir problem olmuş. Ama bugün o birincilik serisine devam etmesini bekliyorum. Elbette ki rakibi Grace of God görünüyor. Hiç geçilmeyen Grace of God. Son yarışta da burada İspanoz dekleri oldu. İspanoz bu yarışta ön tarafta gidecek. Çok karışan görüşen olmazsa bir beyaz bayrak haline gelebilir. 2 numaralı Power of Hakim rakip.